Asıl taşı biz Türk İslam dünyası olarak Hindistan'da yedik. Babur İmparatorluğu var Hindistan'da. Bu imparatorluğu kuranlar Türkler. dokuz yüz elli sene Baburlar Hindistan'da, yani Türkler ömür sürdüler. Çeşitli isimlerle birlikte. Babur İmparatorluğu'nun gayretleri ile birlikte devam eden imparatorluk hayatı, İngilizlerin Ahmet Sirhindi dedikleri şahsı devreye koyarak birden o düzen bozuluyor. Sirhindi İngilizlerin adına imparatorluk sarayına giriyor. Gayret ediyor, çalışıyor, kendini Müslüman olarak oradaki insanlara, Baburlara, Türklere kabul ettiriyor. Arkasından devam eden süreçte efendim bir tarikatın temelleri atılıyor. O temelleri atanlar daha önce Kazan Hanı Halil'le beraber olanlardı. Kazan Hanı Halil o şahsı tam altı yıl başcellat olarak değerlendiriyor. E başcellatlıktan zaten nefsi öldürmek için de cellat olmak lazım. Herhalde bu anlayıştan olacak ki bir tarikat inşa ediliyor. İşte bu tarikat Hindistan'da nefşü nema buluyor. Kimle? Ahmet Sirhindi ile beraber. Sevgili arkadaşlar, bakınız bu şahsın Hindistan'da yaptığı açılımlar şöyle. Bunları şimdi okuyalım ki bugüne benzeri var mı yok mu takdirlerinize bırakacağım. Ekber Şah döneminde Sirhindi'nin saraydaki fitneleri. Bir, Ekber Şah'ın dini ilahi adıyla bir din oluşturması isteniyor. Dini ilahi. İki, bu yeni din Hristiyan misyonerlerle teşriki mesai yaparak oluşturuluyor. Misyonerler bu sayede Babür Türk İmparatorluğu'nun içine sızıyor. Üç, İncil Farsçaya çevriliyor. Dört, Hinduizm ve Hristiyanlığın ayin ve sembolleri ülkenin her tarafına yayılıyor. Beş, İslam dışı ayin merkezleri oluşturuluyor. Altı, İslam inancına aykırı olarak Hinduizm gereği olmak üzere inek kesilmeyi, etini yemeyi haram kılıyor. Herkes istediği dine girebilsin diye batıl inançlar teşkil ediliyor.
En önemlisi faiz serbest bırakılıyor. Ah hocam, Hindistan'da faiz yasak mı? Neden yasak? Çünkü Baburlar Müslüman imparatorluk. Yani Müslümanların imparatorluğu. Müslümanların itikadına göre de faiz haram. Ha, bu haram kalkıyor. Tıpkı bir zamanlar Türkiye'de olduğu gibi faizli sistem, faizli sistem. Biz buna karşıyız. Bunu Allah da reddediyor, Peygamber de reddediyor diyenler iktidar olduğu gün faizin adına nema koydular. Yani bu sistemi serbest bıraktılar. Geliyoruz ikincisine. Domuz eti serbest bırakılıyor. Müslüman olduğu için Hintler, yani Babur'daki yaşayan Türk kardeşlerimiz, evet domuz eti haram. Domuz etini serbest bırakıyorlar. Onlar da bunu kasaplık hayvan olarak ilan ediyorlar. Evet, içki ve kumar serbest bırakılıyor. Bunun için yerler açılıyor. Eğlence yerleri serbest bırakılıyor. Nevruz günü şarap içmek farz haline getiriliyor. Devlet tarafından içki satan mekanlar açılıyor.